yetmiş bir belediye başkan adayımızı belirlemiştik. Değerli arkadaşlar, bugüne kadar on üç Büyükşehir Belediye Başkanımızı kamuoyuna açıkladık. on üç Büyükşehir Belediye Başkanımızın üç tane adayımız kadın belediye başkan adayımız, on tanesi de erkek. Ee, şöyle bir e, ayrıntıyı e, bilginize sunuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarda olduğu on bir Büyükşehir Belediye Başkan adayımızdan daha önce belediye başkanlarımızdan bir kadın belediye başkanımız vardı, Büyükşehir Belediye Başkanımız. Bugün itibariyle bu sayı üç olarak çıkmıştır. Yani açıklamış olduğumuz Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın yüzde yirmi dördü kadın adayımızdır. Yine bu dönem içinde yirmi yedi il, dört yüz otuz sekiz ilçe, yüz kırk dört beldenin belediye başkan adayını açıkladık. Yine e, bir not iletmek istiyorum. Adaylarımız içinde otuz beş belediye başkan adayımızın yaşı otuz beşin altındadır. otuz beş yaşının altında toplam açıklanan altı yüz yirmi iki belediye başkan adayımızın otuz beş tanesi otuz beş yaş altındadır. Yine açıklamış olduğumuz altı yüz yirmi iki belediye başkanımızdan toplam Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilen yüz elli beş belediye ile ilgili kararımız oldu. Bunlar içinde kırk bir belediye başkanımız değişti. doksan altı belediye ile ilgili de önümüzdeki günlerde açıklamada bulunacağız. Yani C H P tarafından yönetilen toplam belediyelerin yüzde altmış biri de bugün itibariyle açıklanmış durumdadır. Cuma günü yapacağımız parti meclis toplantısında da açıklanmayan belediyelerimiz ve belediye başkan adaylarımızla birlikte büyükşehir, il, ilçe ve beldelerde de önemli sayıdaki belediye başkan adayımızı kamuoyunun bilgisine sunmuş olacağız. Yine bu dönem içinde e, örgütlerimize e, çok sayıda altı yüz elli sekiz örgütümüze ön seçim yapmayla ilgili bir e, yazı gönderdik. Bunlardan bugüne kadar belediye başkan adaylığıyla ilgili yapılan ön seçimlere yaklaşık yüz bin üyemiz katılmıştır. Yine ilçe belediye meclis üyelikleri, il genel meclis üyelikleri ile ilgili de bugüne kadar yapılan seçimler ve önümüzdeki hafta sonu, yani bu pazar ve daha sonraki hafta sonu yapılacak olan seçimlerle birlikte e, toplam dört yüz binden fazla üyemiz sandığa giderek belediye meclis üyeliklerinde e, adaylarımızı fermuar usulüyle belirleyeceklerdir.
Ee, burada merkez yoklamasıyla yapmış olduğumuz aday tespitlerinde ise e, heyetler gönderiyoruz illerimize. Milletvekili ve parti meclisleri üyelerinden oluşan heyetlerimiz gidiyor. Aynı zamanda o ildeki milletvekillerimizin, il ve ilçe başkanlarımızın, kurullarımızın görüşlerini alıyoruz. İlde e, demokratik kitle örgütleri, meslek örgütleri, sivil toplum örgütlerinin kurum görüşlerini de alıyoruz. Yine anketlerle e, o ildeki seçmen e, beklentilerini, seçmen profilleri üzerinde bir çalışma yapıyoruz. Son noktada e, bütün bunların e, bileşkesi olarak da adayımızı parti e, meclisimizin onayına sunuyoruz. E, şu ana kadar açıklamış olduğumuz belediye başkanlarımızın e, yönetmiş olduğu şehirler Türkiye toplam nüfusunun yüzde altmışını oluşturuyor. Yani açıklamış olduğumuz belediye başkanlarımızın tamamının yönetiminde olan şehirlerin toplam nüfusu Türkiye nüfusunun yüzde altmışını oluşturuyor. Yine e, bugün mesela İstanbul, en büyük ilimiz İstanbul'da otuz dokuz ilçemizden on sekiz ilçemiz önümüzdeki hafta sonu ve bir sonraki hafta sonu yapmak üzere kendi e, ilçelerindeki belediye meclis üyeliklerini belirlemekle ilgili de bir ön seçim e, yapmaya ve bu yöntemle de adaylarını belirlemeye karar vermişlerdir. Yani sonuç olarak Türkiye'de yedi yüz elli seçim çevresinde e, ön seçim yapılması ile ilgili çağrı yapılmıştı. Bunun sonucunda bugüne kadar e, yüz binin üzerinde üyemiz sandığa giderek adaylarımızı belirlemişti. Önümüzdeki iki hafta içinde de yaklaşık üç yüz binden fazla üyemiz sandığa giderek adaylarımızı ön seçim yöntemiyle, fermuar usulüyle de belediye meclis üyeliklerini ve il genel meclis üyeliklerini belirlemiş olacaklardır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.